Merhabalar dostlar, arkadaşlar 5 Temmuz 2025 Cumartesi, bakın arkadaşlar hafta sonu sabahleyin 7'yi 22 geçe adamlar sabahın köründe kalkmışlar. Millet daha uykudan uyanmadan kap haberi göndermişler kamu aydınlatma platformuna. Altınay Savunma Teknoloji AŞ'den yeni iş ilişkisi özet bilgide yeni iş ilişkisi olarak karşıma çıkıyor. Hemen habere bakalım nedir ne değildir diye. Şirketimiz ile yurt içinde yerleşik bir müşterimiz arasında kritik üretim teknolojinin tedarikine yönelik 2 milyon 455 bin euro arkadaşlar. Bakın 1 euronun 46 lira 97 kuruş olduğunu düşünürsek 115 milyon 311 bin lira civarında bir rakama tekabül geliyor ki gayet güzel, artı KDV'si de var buna. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki savunma sanayileri son dönemde gözde şirketler olmaya başladı, savunma sanayi hisseleri. Sebebi de şu, etrafımız, ülkemizin etrafı kaynar kazan arkadaşlar. Artık Avrupa'da yavaş yavaş Türkiye'den tedarik etme yolunu açıldı gibi gözüküyor. Zaten NATO'nun da biliyorsunuz ki bununla ilgili kararı var. Savunma harcamaları gayri safi milli hasılanın %5'ine çıkarın diye Trump bastırdı. Yani esas orada yapmak istediği Trump'ın benden alın demeye çalışıyor ama tabii ki büyük ihtimalle buradan arkadaşlar biz de nemalanırız gibi geliyor. Hayırlısı bakalım, hep beraber önümüzdeki günlerde göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.